Bu kocaman insan denizinde gözlerim hep seni arıyor sevgilim. Kalbim hep sana çarpıyor, ah ne garip sözlerin yankılanır içimde derin. Yıldızlar bile sönerken senin parıltınla ışıldar gece. Aklımda hep senin düşlerin, düşer her an içime sevince. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Rüzgar olsun yollarımızda, açık bırak kalbinin kapılarını. Sonsuz bir serüven gibi gezeceğiz aşkın haritasını. Uzaklarda, o şehirlerde kaybolsak bile bulurum seni. Seninle her yerde huzur, gerçek aşk bu, içimdeki ateşi. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Yıldızlar bile sönerken senin parıltınla ışıldar gece. Aklımda hep senin düşlerin, düşer her an içime sevince. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Rüzgar olsun yollarımızda, açık bırak kalbinin kapılarını. Sonsuz bir serüven gibi gezeceğiz aşkın haritasını. Uzaklarda, o şehirlerde kaybolsak bile bulurum seni. Seninle her yerde huzur, gerçek aşk bu, içimdeki ateşi. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Kocaman insan denizinde gözlerim hep seni arıyor sevgilim. Kalbim hep sana çarpıyor, ah ne garip sözlerin yankılanır içimde derin. Yıldızlar bile sönerken senin parıltınla ışıldar gece. Aklımda hep senin düşlerin, düşer her an içime sevince. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Rüzgar olsun yollarımızda, açık bırak kalbinin kapılarını. Sonsuz bir serüven gibi gezeceğiz aşkın haritasını. Uzaklarda, o şehirlerde kaybolsak bile bulurum seni. Seninle Her yerde huzur, gerçek aşk bu, içimdeki ateşi. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Kocaman insan denizinde gözlerim hep seni arıyor sevgilim. Kalbim hep sana çarpıyor, ah ne garip. Sözlerin yankılanır içimde derin. Yıldızlar bile sönerken senin parıltınla ışıldar gece. Aklımda hep senin düşlerin, düşer her an içime sevince. Seni seviyorum söylemiş miydim? Sarıldım hayallerin peşinde, kimse bilmez bu sırrı benim. Gizli aşkımızı taşırım içimde. Rüzgar olsun yollarımızda, açık bırak kalbinin kapılarını, sonsuz bir serüven gibi.